Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Maskara 59 lira 90 kuruş. Likit ruj çeşitleri 45 lira 90 kuruş. Jüt çanta 79 lira 90 kuruş. Bioblast şampuan 139 lira. Elseve mucizevi yağ ve komple direnç saç maskesi 99 lira 90 kuruş. Nivea deodorant ve duş jeli çeşitleri 139 lira. Gillette Permatik tekli ve banyo poşet 5'li 49 lira. Gillette Blue 3 Comfort 3 bıçak 3'lü 129 lira. Veet Klasik tüy dökücü krem ve klasik ağda bandı 12'li 79 lira 90 kuruş. Duru granül sabun klasik 130 lira. Köpük sabun çeşitleri 49 lira 90 kuruş. Nivea canlandırıcı yüz temizleme jeli 69 lira 95 kuruş. Familia Natural kağıt havlu 16'lı 155 lira. Familia Natural tuvalet kağıdı 40'lı 239 lira. Omo toz deterjan 319 lira. Cif krem ve Domestos çamaşır suyu 149 lira. Finish parlatıcı 49 lira 50 kuruş. Calgon Ultra kireç önleyici 74 lira 90 kuruş. Finish tuz 57 lira. Vanish Oxy Action leke çıkarıcı renkliler 238 lira. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfak 59 lira 50 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.